Merhabalar. Bugün biraz daha aksiyonlu bir düşünce deneyine girişiyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu bir öngörü değil, bir çağrı hiç değil. Tamamen hipotetik, yani olsa nasıl olurdu diye düşünebileceğimiz bir çalışma. Şimdi hayal et, sabah haberlerini açıyorsun. Ajanslarda bir hareketlilik var.
Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler tansiyonu ciddi şekilde yükseltiyor.
Yorumcular şaşkın. Doğu Akdeniz'de tansiyon yükseldi. Telsiz konuşmaları arttı. Radar ekranlarında yoğunluk var. Elbette bu senaryomuzun sadece başlangıcı olacak. Tarihi arka planı biliyorsun. Kıbrıs meselesi uzun yıllardır bölgenin en hassas konularından biri. Dolayısıyla en küçük kıvılcım bile uluslararası çevrelerde hemen karşılık bulur. Peki bu senaryoda askeri açıdan neler olacak? Burada dikkatli ilerleyeceğiz. Çünkü gerçek dünyadaki hiçbir ülkeye dair bir tahminde bulunmayacağız. Sadece genel bir kriz yönetimi çerçevesi çizeceğiz. Mesela gerilim artarsa ilk yapılan şey sıcak çatışma değil, hava sahası ve deniz trafiği üzerinde karşılıklı teyakkuz olurdu. Yani uçuşlar sıklaşır, gözetleme faaliyetleri artar, donanmalar belirli bölgelerde hazırlık pozisyonuna geçerdi. Bu tüm ülkelerin kriz anlarında attığı klasik adımlardır. Diplomasi masası bu sırada boş durmazdı. NATO, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler hepsi bir yandan açıklamalar yapıp diğer yandan kulislerde durumu sakinleştirme çabasına girerdi. Çünkü hiçbir uluslararası faktör Doğu Akdeniz'de kontrolden çıkan bir tablo görmek istemez. Enerji bölgelerinde ise ekstra hassasiyet oluşurdu. Gemilerin rotaları değişir, araştırma faaliyetleri askıya alınır, sigorta şirketleri alarm seviyesini yükseltir. Bu da olayın ekonomik ayağını tetiklerdi. Senaryonun en kritik kısmı ise şu. Böyle gerilimlerde beklenen ilk büyük hamle genelde gözdağı ve caydırıcılık amaçlı adımlardır. Yani sahadaki hareketlilik artar ama amaç çoğu zaman çatışma yapmak değil, çatışmayı engellemektir. Bu sırada diplomasi trafiği hızlanır, medya analistleri durumu dakika dakika yorumlardı. Sosyal medyada ise bilgi kirliliği tavan yapardı. İşte bizim aksiyonumuz da burada başlar. Gerçek bir çatışma yok ama herkes acaba ne olacak sorusuna kilitlenmiş vaziyette. Ve hemen söyleyeyim, akademik literatür Doğu Akdeniz gibi çok aktörlü bölgelerde krizlerin genellikle masada çözüldüğünü gösterir. Çünkü bir adımın bile tüm bölgeyi etkileyen büyük bir domino taşı etkisi yarattığını herkes bilir. Yani bu senaryoda olaylar çoğu zaman sıcak bir noktaya ulaşmadan diplomasiyle devreye girerek neticelenir. Hem bölge ülkeleri hem de uluslararası aktörler aman tadımız kaçmasın diyerek geri adım mekanizmalarını hızlandırır. Biz de bugün bu olası gelişmeleri tamamen bilimsel bir merakla, hiçbir tarafın yanında ve karşısında olmadan değerlendirdik. Eğer böyle hem aksiyonu hem analizi harmanladığımız sohbetlerimizin devamını istiyorsan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki senaryoda görüşmek üzere.